Düğümler serisine boğma düğümüyle devam ediyorum. Bu boğma düğümü yaparken kullandığımız düğümün ismi kazık bağıdır. Bu düğümü atmanın çeşitli yöntemleri vardır. Ben kendi kullandığım ve bana en basit gelen şekliyle anlatmak istiyorum. Önce şu şekilde tutuyoruz ipi. Diğer elimizle çekiyoruz. Altına kıvırıyoruz. 8 şekline geliyor. Merkezinden tutup, yani şu şekilde buradaki ipi de altından alıyoruz ve katlıyoruz. Şimdi çektiğinizde ipi nizami bir şekilde getiriyorsunuz. Bu düğüm siz çektikçe kendini sıkacak ve sıkarken de buradan çektiğimiz ipleri de sıkıştırarak çıkması imkansız hale getirecektir. Şimdi tekrar gösteriyorum. Şöyle bir halka yapıyoruz. Diğer elimizle uzatıyoruz. Altından geçiriyoruz. Merkezinden tutup diğer taraftaki ipi altından geçirip oluşan 8'i 2'ye katlıyoruz. Şimdi lastiğin üzerinde gösteriyorum size. Çekiyoruz. Şu şekilde nizami hale getiriyoruz. İki tarafına düğüm atıp mesela buralara birer tornavida geçirip sıkabilirsiniz. Elinize dolayıp çekmenizi önermem. Çünkü ip elinizi kesebilir. Şu an sadece göstermek için bu şekilde yapıyorum. Bunu çektiğinizde bu şekilde sıkacaktır. Bunda da mumlu ip, boğma ipi kullanmanızda fayda vardır. Çünkü mumlu ip kullanmazsanız siz boğarken lastiğe zarar verecektir. Mumlu ip kaymasına kolaylık sağlıyor bal mumu üzerindeki ve lastiğe zarar vermeden boğabiliyorsunuz. Kazık bağı bu şekilde arkadaşlar.